Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Bugün sizler için sponsor olarak bir proje incelemem var. Projemizin adı Metarix arkadaşlar. Şimdi biraz telaffuzu zor bir isim gibi gelebilir ama bence çok orijinal bir isim. Çünkü Metaverse kelimesiyle Matrix'i birleştirmişler ki Matrix'te düşündüğünüz zaman bir Metaverse. O yüzden benim hoşuma gitti. Özetle de Metarix projesinin amacı tamamen bağımsız bir Metaverse ekosistemi kurmak. Şimdi detaylarına giriyor olacağız. Web siteleri üstünden neler yaptıklarını inceleyeceğiz. White paper'larına bakacağız, ekibe bakacağız ve daha sonrasında hoşunuza giderse ön satışa nasıl katılabileceğinizi, ön satış bittikten sonra da tokenlarınızı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi videonun başında dediğim gibi Metarix bir Metaverse projesi. Tamamen bağımsız bir Metaverse olmak istiyorlar. Multi-chain bir proje olarak başlıyor. Yani işte birden fazla zincir üzerinde işleyecek bir sistem geliştirmişler. Ama tabii bunların hepsini bir arka tarafta birbirine bağlamak ve senkronizasyon sağlamak için de bir Layer 2 blockchain, yani kendi blok zincirlerini de geliştirmeyi düşünüyorlarmış. Birkaç tane böyle konsept şehir yaratmışlar. İşte Bitcoin Business City, ne bileyim işte OpenSea Art Müzesi, Sanat Müzesi, işte OpenSea'deki NFT'leri böyle müze gibi gezebileceğiniz, Bitcoin ile ilgili iş yapabileceğiniz, Shiba Shopping District, işte Shiba meraklılarının toplanacağı, alışveriş yapabileceği bir yer, Hex Game Plaza, bizim Richard Heart'ın Hex'i üstüne, Ripple Party City falan, yani böyle değişik değişik blok zincirlerde insanları bir araya getirmek için şey etmişler, böyle değişik dünyalar oluşturmuşlar. Bu dünyaların içinde girip işte sizi tıpkı bir metaverse projesi gibi deneyimleyebiliyorsunuz. Burada toprak satın alabiliyorsunuz ya da kendinize işte bu toprakları kiraya vererek vesaire pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Daha ilgincine geleyim. Şimdi bunların hali hazırda oluşturdukları dünyalar var ama isterseniz kendi dünyanızı da oluşturabiliyorsunuz. Şu products, ürünler kısmından Metarix SDK'ye geldiğim zaman burada şeyi anlatıyor, işte Windows ve Mac için SDK, işte bir yazılım kütüphanesi geliştirip size sunacaklarmış ücretsiz. Burada kendi Metaverse dünyanızı yaratıp siz de bunu monetize edebilirsiniz, paraya dönüştürebilirsiniz. Yani işte ne bileyim mesela sanal Türkiye yapabilirsiniz ya da oyununuzu kendi Metaverse dünyanıza taşıyabilirsiniz. Sonra orada arazi satabilirsiniz. İnsanların oraya gelip size para kazandırmasını sağlayabilirsiniz. Yani sadece kendi geliştirdikleri dünyalar değil, sizin geliştirdiğiniz dünyaları da bu Metarix ekosistemi üzerinde çalıştırıp işletmeniz mümkün. Şimdi tokenomics'e gelelim. Bunu white paper'da da değineceğim zaten. Toplam arz 1.2 milyar adet olacakmış. Token adı işte projenin adıyla aynı. Metarix sembolü de MTRX olacak. Akıllı kontrat adresini koymuşlar. Binance Smart Chain üstünden yapılıyor ön satış. Bu bir BSC projesi olarak yola çıkıyor.
İşte tokenomics'in dağılımını burada görebilirsiniz. Yüzde kaçı neye ayrılacak? İşte %10 staking ödüllerine ayırmışlar. %5 pazarlamaya ayırmışlar. %10 iş geliştirme, %20 borsalarda listelenme ve bunların likiditesini sağlamak, %15 takıma, takımın şeyi tokenları her ay %5 açılacak şekilde ayarlanmış. Yani ilk şeyde ön satış bittikten sonra takımın token satma şansı ilk ayda yok. Onun dışında danışmanlar, launchpad'ler, ödül kampanyaları, onlar şirket rezervleri gibi böyle bölmüşler tokenları. Bu arada ön satışta sizin de tokenlarınız kilitli olacak arkadaşlar. %80'ini kilitliyorlar, %20'sini size veriyorlar. Atıyorum 100.000 token aldıysanız 20.000'ini ön satış bitip PancakeSwap listelemesi başladıktan sonra satabiliyorsunuz. Geri kalan 80 bini ise %5 aylık açılacak şekilde size parça parça cüzdanınıza veriyorlar. Onu da zaten yine bu şeyde metarix.network adresinde claim üzerinden topluyorsunuz. Şimdi birazdan göstereceğim. Yol haritalarını anlatmışlar. Yeni bir proje. Daha ön satışı 20 Mayıs'ta yeni yapacaklar. Ondan sonra geliştirmelere başlayacaklar. İşte ilk Metaverse alfasını bu sene bitmeden geliştirmeyi hedefliyorlarmış. Ondan sonrasında işte kendi blok zincirleri, bu Metaverse'lerin daha büyük kitlelere ulaşması için gerekli pazarlama kampanyaları, bir de işte bu demin bahsettiğim Metarix SDK, insanların kendi Metaverse'lerini geliştirebilecekleri yazılım paketini falan da geliştirip ortaya sunacaklarmış. Gel gelelim ekibe. Dediğim gibi bu Dubai'de menşeli olduğunu düşünüyorum bu projenin. Çünkü haritaya baktığımız zaman kendi geliştirdikleri, neredeydi o resim? Bakayım. Şu sanal haritaya girelim. Şimdi sanal haritayı açtım. Gördüğünüz gibi şurada bir Palm adası var. Ethereum adası demişler ama bu Dubai'de biliyorsunuz meşhur bir ada. Toprağı doldurarak denizin üstüne böyle palmiye şeklinde bir ada yapıp üstüne bir sürü otel, villa diktiler. Onun dışında da böyle uydurmaca bir ekosistemleri var. Kendi metaverse haritaları buna benziyor. Demin bahsettiğimiz işte OpenSea Müzesi, Hex Game Plaza, ne bileyim Binance adası falan, Doge Park, <laughs> onların hepsi de burada. Bu arada bu haritanın web sitesine yüklenmesi çok uzun sürüyor. Çünkü canlı olarak blok zincirden çekiyor buradaki parselleri. Kim nereyi satın almış ya da siz boş arsalar neresi, buradan tıklayıp görüp satın alabiliyorsunuz ürün hizmet başladığı zaman. Ekibe geri dönelim. Dediğim gibi ben Dubai menşeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani burada evet, Dubai'nin expat kitlesine benzer bir ekip var. Bayağı da kalabalıklar yani pazarlamada 4 kişi var, geliştirmede 8 kişi var, yönetimde de işte kurucular 4 kişi. Ama bu insanlar gerçek mi değil mi, daha önce ne yapmışlar, blok zincir ve kripto paralarla ne kadar alakalılar onu göremedim. Çünkü isimleri yazıyor, fotoğrafları var ama hani tıklayıp bir LinkedIn'lerine falan gidemiyorum. Eğer kendilerini, tabii bunlar gerçek insansa ön plana çıkarmayı şey ettilerse, karar verdilerse buraya bir LinkedIn profillerini ya da CV'lerini koymaları iyi olurdu. Onun dışında sayfanın sonuna doğru yazdıkları blog makalelerini görebilirsiniz. Partnerlerini görebilirsiniz. Tenset de biliyorsunuz bir dönem incelemesini yaptığımız bir projeydi. Zamanında bize güzel para kazandırdı.
Unity üzerinde geliştiriyorlarmış şeyi, Metaverse'ü. Unity'de biliyorsunuz açık kaynak kodlu son derece kaliteli bir 3 boyutlu oyun platformu. Genel resimlere bakacak olursak biraz Minecraft, bu çocukların oynadığı piksel piksel dünya yaratma şeyine benziyor. Onun üstüne ekleyerek oradan ilham alıp yapmışlar gibi duruyor. Şimdi white paper'larına geldiğimiz zaman şey ne derler, sunumu temiz, okunaklı bir şey görüyoruz. Burada katalog. Katalog diyorum çünkü hani öyle bir teknik white paper değil. Burada coin'in nasıl çalışacağı, tokenomics'in tam olarak nasıl işleyeceğinin detayları falan yok. İş planını anlatmışlar. Metaverse ekosisteminin neden büyüyeceğini anlatmışlar. İşte kendi şehirlerinde geliştirdikleri ilgi alanı olan bölgeleri, işte Seoul Fashion District ya da işte Ripple Party City, bunların ne işe yarayacağını falan anlatmışlar. Tokenomics'ten demin web sitesinde bahsettiğimiz şekilde aynı bilgileri buraya koymuşlar. Bir de yol haritalarını böyle dik bir şekilde koymuşlar. Aslında web sitesinde olan tüm bilgileri buraya da yazmışlar. Hani insanlar Telegram'dan, e-mail'dan kolayca iş planını paylaşsın diye. Ama buna white paper demeye hak getire. Sadece olayın özetini anlamak için bakabileceğiniz bir katalog olarak düşünebilirsiniz. Sosyal medyada bayağı aktifler. Twitter'larında 15.600 kişi var. Telegram'larında da daha şimdiden ön satış olmadan 13.000'den fazla insan var. 421'i online'mış şu an. Şimdi gelelim ilginizi çektiyse proje nasıl satın alacağınıza. Metarix.network adresi şeyin, sitenin. Bu arada bütün alakalı linkleri video açıklamasına koyuyorum. Oradan bulabilirsiniz. Bir de ön satışların kripto piyasasındaki en riskli yatırım aracı olduğunu tekrar hatırlatayım. Biliyorsunuz adamların vizyonunu satın alıyorsunuz. Daha henüz ortada fol yok, yumurta yok. İşte ama dediklerinin bir kısmını bile yapsalar coin biliyorsunuz katlanarak artıyor ön satışta. Özellikle Binance Smart Chain projeleri çok ucuza satıldığı için işler iyi gitti mi ilk yatırımcılarını sevindiriyor. Tabii gerçi burada ilk satın aldığınız coinlerin %80'i kilitli olacak ama yani şey yani ne olur, olmaz olmaz dememek lazım. Yani bu tip şeyleri 3-5 dolar, 10 dolar koymak kimseyi öldürmez. Çünkü tuttu mu iyi tutuyor. Mesela geçtiğimiz haftalarda Step App diye Stepn'ın bir taklidini incelemiştik. 70'e katladı bir haftada. Yani onun da tokenların %90'ı kilitliydi ama düşünün yani ana paranızın %10'unu 70'e katladı. Ne demek? 7x getiri demek size yani. 100 dolar koyduysan işte şey ne derler 700 doların oldu. Bir de yani token da hala %90'ı kilitli. Proje iyi gitmeye devam ederse senin paran daha katlanarak artacak gibi bir matematik çıkıyor ortaya. Neyse, şimdi web sitesine giriyorsunuz. Sağ üst köşede pre-sale, ön satış diye bir düğme var. Ona tıklıyorsunuz. Sizi işte ön satış sayfasına götürüyor. Dediğim gibi 2,5 gün falan kalmış ön satışın başlamasına. Direkt bu web sitesi üstünden MetaMask'inizi bağlayarak BNB'lerinizle talep giriyorsunuz. Minimum giriş 0. Yani isterseniz 1 dolar, isterseniz yarım sent, istediğiniz kadar ufak miktarlarda alım yapabilirsiniz. Maksimum ise 5000 dolar. Bu da işte insanların balinalaşıp tahtayı oynatmalarına engel olmak için konmuş bir engel bence.
Dediğim gibi işte 20 Mayıs'ta ön satış başlayacak. Buradan cüzdanı bağlayıp işte talep giriyorsunuz. BNB'lerinizi yolluyorsunuz. Hedefleri de 3 milyon dolar toplamak. 3 milyon doları toplar toplamaz da ön satış bitecek arkadaşlar. O yüzden hani iyi rağbet gelirse projeye birkaç gün içerisinde kapanır bu sayfa. Sonrasında tokenların kilidi açıldığı zaman, borsa listelemeleri başladığı zaman yine Metarix Network sitesine girip şu claim düğmesine basıyorsunuz. Buradan işte ilk %20 şeyinizi, cüzdanınızı bağlayıp size verecekleri MTRX tokenları veriyorlar. Sonra da her şey hafta, pardon aylık demiştim ama her hafta %5'i tekrar kilit açılıyor. Gelip buradan kilidi açılan tokenlarınızı da satmak isterseniz alabiliyorsunuz. Böyle bir mekanizma kurmuşlar özetle. Yani dediğim gibi özetleyecek olursak bu anlattıklarımı, Metaverse biliyorsunuz artık teknoloji şeyinde, sektöründe bir sonraki savaş alanı. Facebook gibi büyük firmalar da burada pastadan büyük pay almaya çalışıyor. Apple kendi gözlüğünü üretmeye çalışıyor. Burada bir de bunun gibi ufak firmalarda biz de burada rekabet edebilir miyiz diye ürünlerini ortaya çıkarıyorlar. Bu işler çok büyüyecek. O yüzden Metaverse projelerine dikkat etmekte fayda var diyeyim. Artılarını eksilerini konuştuk. Web sitesini inceledik, ekibe baktık, white paper'ından konuştuk. Her şeyi anlattım gibi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir şeyleri atladım mı? Onların hepsini yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Son olarak da kanalıma destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda, önümüzdeki incelemelerde de görüşmek üzere arkadaşlar.